Bugün Brawl Stars oynayacağız ama boya savaşını deniyoruz. O zaman videoya geçelim. on yedi abone olmuşuz. Teşekkürler. yirmi abone olduğunda hızlıca ilerliyoruz. Bakalım neler olacak. Evet, girdik boya savaşına. Hemen başladık. Şuradan hemen iyi bir başlangıç yaptık. Öndeyiz.
Ben paten gücümü.
Evet, öne geçtik. Öne geçtik denir.
Benim paten
Beraber şu anda. Güzel. Güzel.
Hepimiz bir kişiyiz.
Tamam, şu anda öndeyiz işte.
Ben herkesin Yani herkese sihir dağıtan.
Şu Piper'ı da alırsam. Bir de şu Nita'yı. Lütfen hocam.
Hayır arkadaşlar, ben burada.
Tam olsun. yetmiş dokuz elli üç öndeyiz. Çok güzel. Çok güzel ama Max'in ölmemesi lazım. Evet, güzel. Güzel güzel. Max iyi dayandı. Max iyi dayandı abi. Max iyi dayandı. Çok güzel. Şurada alırsak onu. Mük. Tamam, aldım. Şöyle attım topu. Sen aldın Pikachu'yu. Aldık. Evet. Güzel bir modmuş. Videomuz bu kadardı. Görüşürüz gençler.